Arkadaşlar merhaba. Bugünkü kitabımız Sunay Akın imzalı Antik Acılar. Kitabı alırken zorlandım. Antik Acılar mı demek istiyor? Hayır. Antik Acılar diyor Sunay Akın. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan 12. baskısını yapmış bu kitap. Kitabın arka kapağında Cemal Süreyya'nın şöyle bir ifadesi var. Sunay Akın'ın yazdığı tür şiir değiştirilmezse, yani aynı şairde değiştirilmezse tıkanmaya yazgılı bir tür. Ama onda tıkanmıyor. Şiirleri çoğaldıkça bende bir şaşırma duygusu yaratıyor. Bu da onun başka bir erdemi elbet. Her gün düşünüyorum. Yarın ne yapacak, ne diyecek diye. Bilerek mi yanına almadın giderken başının yastıkta bıraktığı çukuru? Son derece güzel bir bent bizi karşıladı. Sunay Akın'dan okuduğum ilk kitap oldu. Kitapta Sunay Akın'a ilişkin herhangi bir bilgi yok. Ancak baktığımız zaman aslında Sunay Akın'ın Şükrü Sunay Akın olduğunu görüyoruz. Şükrü ismini ben yeni öğrendim, onu da itiraf etmeliyim. Sunay Akın bilinen adıyla 1962 yılında Trabzon'da doğmuştur. Edebiyat Fakültesinden mezundur. İşte gazetecidir, araştırmacıdır, yazardır, tiyatro oyuncusudur. Pek çok alanda faaliyet gösteren çok yönlü kişilerden biridir. Dolayısıyla görünce dikkatimi çekti. Kitabın kapağı ve ismi beni cezbetti ve Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkmış olması kitabı almamı kolaylaştırdı diyebilirim. Şimdi kitabı tanıyarak başlayalım. Antik Acılar 57 sayfalık bir şiir kitabı. İnce bir şiir kitabı. İçerisinde çok güzel şiirler var. Birazdan onlara da değineceğim. Antik Acılar'da anne, aşk, baba, deniz, çocukluk ve toplumsal yaşam gibi temalarda şiirler yer alıyor. Tabii Sunay Akın olduğu zaman orada bir eleştiriyi ben de öyle kodlamışım çünkü görmek istiyorum orada bir eleştiri. Burada da vardı. Toplumsal eleştirinin yer yer şiirlerin arka planında okura aktarıldığı, genel olarak kısa olan şiirlerde sözcüklerle rahatlıkla oynanabilen ve bu şekilde de özgün bir üslubun yakalandığını söylemek çok yerinde olacaktır. Şimdi kitabın içerisinde birçok yerine daha doğrusu yazdığım bir ifade vardı. Su gibi şiirler var. Bu cümleyi yazmışım 4 sözcükten oluşan. Bunu yazdım ki böyle dönüp dönüp tekrar tekrar okuyalım. Ve şiirlerdeki yalınlık da okuru böyle sımsıkı sarabilecek düzeyde. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Sunay Akın, Antik Acılar. 8. Reçel. Gülemedim ki hiç. Hasta yatağının başucunda. Haberi bu yüzden yoktur annemin sol yanağımdaki gamzeden.
Komodinin üstündeki ilaçların sayısı arttıkça kutularından yaptığım gökdelenin uzamasına sevinirdim. Ve bilmezdim annemin yaşantısındaki renkliliğin yalnızca raflarda dizili kavanozların içindeki reçeller olduğunu. 7. Yol kenarlarındaki yağmur mazgallarını kumbara sanıp harçlığımı atardım. Bu yüzden en çok denizden alacaklıyım. 11. Beni senin gibi bir de annem terk etmişti ki göbeğimde durur onun yokluğundan bana kalan çukur. 17. Annesiz büyüdüm çünkü, yani serçeydim. 28. Denizi sever en çok bendeniz, bir ırmak ya da gölü değil ama sıra göller bana hep denizi anımsatır. 46. Kanadının altına sığınacak bir kuş arayan eskimiş saçak gibiyim sensiz ya da bütün balinaların kıyıya vurup intihar ettiği bir deniz. 50. Şemsiye yapımcıları ıslanmaktan tek kişiyi koruyacak genişlikte kesince kumaşları yağmur değil, yalnızlıktır yağan. 53. Gökdelene tırmanan sarmaşığın kaçıncı kata ulaştığını görmeye yeter yaşantım. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Sizlerin de gördüğü gibi böyle tekerlemeyi andırıyor şiirler. Böyle ilk mısra mesela bitecek, son kelime bitmeden bir alttan devam ediyor gibi. O yüzden de bir ritim var. Hareketli bir okuma çok rahat yapılabilir. Böylesine oradan böyle gözlerimi adeta zıplaya zıplaya antik acıları okudum. Eleştiri arka planda çok güzel ve yerinde verilmişti. Onu söylemek istiyorum. Güzel şiirler var. Böyle bir saatinizi ayırabileceğiniz, otururken, işte çay içerken, dinlenirken ya da birilerini beklerken rahatlıkla okuyabileceğiniz düzeyde şiirlerin olduğunu söyleyebilirim. Sunay Akın'dan başka kitap okumadım ama Sunay Akın'a başlangıç kitabı olarak Antik Acıların yerinde bir kitap olabileceği kanaatindeyim. Bu kitabı ortaokul düzeyinden başlamak kaydıyla bütün şiir severler rahatlıkla okuyabilirler. Özellikle şiirde kafiye aramadan, söz oyunlarından, alışılmamış bağdaştırmalardan haz duyan şiir okurlarına hitap edebilecek düzeyde bir kitap olmuş. O nedenle Sunay Akın'ın Antik Acılar adlı kitabını sizlere gönül rahatlığıyla öneriyorum. Rahatlıkla okuyabilirsiniz. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.